Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz.
Ben de varım kardeşim. Ben abim. Abim. Benim abim nasıl oynar biliyor musun?
Bugün tabletten oynama challenge yapıyorum arkadaşlar.
Ha?
Bugün tablete bakarak oynayacağım.
Abi öyle bir şey yapma.
Aynen öyle yapacağım.
Kötü yap oynarsın, yapma abi. Bilgisayar.
Tuşlar ezber tuşlar ezberimde.
Yanlış, yanlış tuşa basarsan benden değil. Ölürsün, ben devam ettiririm.
Tamam ya.
Ben şey topluyorum.
Hı, para.
Evet. O çünkü iki tane maymuncuk aldım.
E bu arada tabletin görüntü kalitesi senin bilgisayarınla aynı.
Hı?
Evet, aynısı bu arada. Gel bir bak.
Hakikaten. Doğru. Aynısı. Tabii bende biraz ışıklar görünmüyor. O kadar.
Evet. Birazcık daha parlak.
Ben karanlıkta görebiliyorum. Bir de ka- e, ama ışıklı yerde karanlık.
Bu arada Erol, tabletten bakmamın avantajı ne söyleyeyim mi?
Niye?
Karanlık yerde bile karanlık göstermiyor.
Görüyor mu? Ben aldım.
Burada. Tamam. Aç kapıyı.
Orada yanlışlıkla aldım.
Hmm.
Sekiz. Arkadaşlar hani oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. O da çok önceden yani.
Evet.
Şey.
Super Hardcore mod.
Dragon mod değil ha. Hayır hayır.
Ne?
Hani maymuncuk ve e, e, iskelet anahtarla açılan bölge. İşte orasını açmayı deneriz. Bende iki tane maymuncuk var. Tabii şu an siz abimin ekranını izliyorsunuz. Sağdan git.
Neredesin Erol?
Dur şuradan git. Var.
Arkadaşlar bir şey mi? Rush mı?
Hı hı.
Evet.
İhanet ettin.
Evet, ihanet ettim. Evet arkadaşlar, bir başarımı da burada açtık.
E, bende vardı zaten. Ben onu kullanıyorum.
İhanet ettim birine daha. on beşinci kapıya gelmiş bulunmaktayız.
on altı. Bu arada figürde figürde pardon Seek'te gene M S olursa uf.
M S olmasın ya.
İnşallah. Ne yapıyorsun abi?
Of, yanlış kapı. Doğru kapıda diye girdim.
Korkturttun beni ya. Hı.
Bak açtım.
Kaç param var?
on yedi. Benim şu an yüz on beş. on sekize gidiyoruz. on dokuz. Buldum.
Buldun mu?
Hı hı.
Geliyorum, beni bekle.
yüz yirmi beş oldu. Ben belki de yapmayız ya.
Yapabilirsek yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Evet.
Bu da bizim için de sizin için de bir ilk olur.
Evet.
Erol aç gel abim istersen.
Tamam. Dur sen bekle.
Bekliyorum.
Sen şu an V I P'sin.
Evet, V I P'yim.
Çünkü videonun başı sensin.
Ne geliyor?
Şey gelmiyor. İstersen sen de alt kata in, orada güvenli olursun.
Olur.
Aç, açtım.
Gel abim, iki saniye gidelim. Evet.
Rush geliyor, dur. Ben alt kattayım, bekle. Sen girersin. Beni bekle. Alt kattayım şu an. Geliyorum. Neredesin?
Buradayım.
Hani?
yirmi ikinci kapıdayım. Erol gelsene.
Ben daha gelemedim. Sen beni biraz bekler misin?
Bekliyorum.
Yoksa?
Çekmecene mi bakıyorsun?
Hayır. Bu normal mi? Kapının sayı kısmı yok.
Erol buradayım. Arkaya gel.
Arkaya mı geleyim?
Gelsene Allah aşkına, buradan gidiyoruz ya.
Oradan mı gidiyoruz?
Enayi ya.
Oradan mı gidiyoruz?
Evet, buradan gidiyoruz.
Benim kafa gitti ya. Arkadaşlar bir benim ekrana bakacaktınız. Bir delirdim. Ama öyle bir illüzyon olmuş ki.
Erol kaç paran oldu bu arada?
Kaç mı param? yüz otuz.
Güzel güzel. Güzel gidiyoruz. Değil mi?
İnşallah para yeter.
Figürde de bayağı toplarsın. Sanırım abim. Bu sonraki kapı rush gelecek bu arada.
Gelmedi.
Ha. Genel tıkırt ediyor. Önce sonraki kapı rush full geliyor.
Var. Tam şey yaparken gelirken girdim. Neredesin?
Sağ tarafta.
Sen görüyor musun tablette?
Abi tabletten bakmayı hiç akıl edemedim ha.
Helal açtın mı?
Aa, göz var.
Benim de karanlık orası. Ha. Sende de karanlık. Neden? Aa gördüm. Dur ben anahtarı alıp geliyorum.
Aynı zamanda paraları da topla. Gözler çok tatlı gelmiyor mu insana?
Evet, gözler çok tatlı. Tabii siz, sizce arkadaşlar gözler tatlı değil mi? Ama ka kamerada yani bir çok minik bir anlık kırmızı bir göz çıkıyor değil mi?
Seek'teyiz arkadaşlar.
Çok minik bir anlık kırmızı göz gibi bir şey çıkıyor değil mi? O korkunç.
Evet arkadaşlar, Seek'teyiz şu an. Huh. Bu arada arkadaşlar o kadar zor olmasa da zorlanıyoruz.
Karakterim sarhoş.
Sarhoş mu sarhoş mu?
Sarhoş.
Oo, dibimde.
Abi bu hardcore mod gibi bir şey olmuş.
Ben de öldüm bu arada.
Ele değdik mi direkt pencereden çekiyor bu.
Evet. Arkadaşlar şu anlık video bitti. Görüşürüz.